Haftalık pazar sohbetimize hoş geldiniz. Bugün bir Haziran iki bin yirmi beş. E, bu hafta bize gönderdiğiniz kaynaklar yine ekonomi ve finans gündemiyle şey e, epey yoğundu. Emekli ikramiyeleri var, küresel yatırımlar var, hatta spor ekonomisi, bir de önemli bir güvenlik uyarısı. Bayağı konu birikti. Gelin bu konulara şöyle bir bakalım birlikte. Ne dersiniz?
Merhaba, evet, Haziran ayı hem Türkiye hem de aslında dünya için epey hareketli olacak gibi duruyor, haklısınız. Özellikle enflasyon, faiz kararları, yatırımcıların ne yapacağı yakından izleyeceğiz hepsini.
İlk konumuz o zaman milyonlarca emekliyi ilgilendiriyor. Bayram ikramiyeleri. üç bin T L'lik ödemeler başladı değil mi? Bağkur dün aldı, emekli sandığı bugün, S S K'da önümüzdeki günlerde alacak. Ama kaynaklarda diyor ki gıda enflasyonu yüzde yetmişi geçmişken bu para hani biraz şey kalmıyor mu, sembolik?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani bu ikramiye e, yüksek enflasyonda alım gücüne böyle çok büyük bir katkı yapmaz açıkçası. Daha çok iç talebi biraz canlandırma, bir destek olma amacı taşıyor gibi. Ama asıl gözler, yani piyasaların ve emeklilerin asıl beklentisi Temmuz'daki maaş artışlarında.
Hmm.
Eğer o artış TÜFE'nin, yani resmi enflasyonun altında kalırsa işler karışabilir. Hem alım gücü düşer hem güven azalır.
Anladım.
Bir de tabii kaynaklarda şeyden bahsediliyor. Bütçe açığı meselesi var. Yeni vergiler gelebilir mi acaba diye. Bu da tabii olursa enflasyonu tekrar yukarı itebilir dolaylı yoldan.
O zaman bu hafta veriler çok kritik. Pazartesi yani üç Haziran'da Mayıs enflasyonu var. Nisan'da yüzde üç civarıydı aylık artış. Sonra on dokuz Haziran'da da T C M B yani Merkez Bankası toplanıyor. Faiz kararı. Piyasalar bir değişiklik beklemiyor herhalde değil mi? Sıkı duruş devam.
Evet evet, genel beklenti o yönde. Haziran'da faizde bir değişiklik olmaz. E, sıkı duruş mesajı da devam eder diye düşünülüyor. Ancak şöyle bir durum var. Eğer üçüncü çeyrekte, yani yaz sonuna doğru talepte belirgin bir yavaşlama olursa, o zaman belki Merkez Bankası faiz indiriminden önce hani bu makro ihtiyati tedbirler dediğimiz alanda,
Hı hı, krediler falan.
aynen, bankaların kredi verme şartları gibi konularda belki ufak gevşemeler yapabilir. Yabancı yatırımcı tarafındaysa e, C D S primi önemli, yani Türkiye'nin risk primi. Onun iki yüz elli baz puan altına inmesi bekleniyor hala. O eşik önemli.
Anladım.
Kısacası Haziran ayı kur, enflasyon, faiz bu üçgen açısından bayağı belirleyici olacak gibi.
Peki yatırımcılar ne yapıyor bu ortamda? Türkiye'de hep bir emlak sevdası var. Enflasyona karşı sanki sığınak gibi görülüyor ama fiyatlar şişti mi, köpük var mı tartışması da sürüyor.
Küresel verilere bakınca da ilginç bir şey gördüm kaynaklarda. Emlak yatırımları dünyada üç yüz seksen trilyon dolarla devasa bir boyutta ama kripto varlıklar sadece üç nokta altı trilyon dolar, bayağı fark var.
Aynen öyle. Küresel olarak bakınca emlak hala en büyük pasta. Kripto ise hani daha yolun başında sayılır. Özellikle bu regülasyon belirsizlikleri, yani yasal düzenlemelerin net olmaması. Bir de tabii aşırı fiyat dalgalanmaları. Bunlar yüzünden büyük kurumsal yatırımcılar biraz mesafeli duruyor hala.
Ama bireysel tarafta çok kazandıranlar oldu, değil mi?
Hem de nasıl kaynaklarda vardı, Bitcoin mesela iki bin on sekizden beri yüzde üç bin yüz gibi inanılmaz bir getiri sağlamış. Geleceğe dair öngörülerde de şey öne çıkıyor, gayrimenkullerin dijital paylara bölünmesi, yani tokenizasyon, yapay zeka gibi teknoloji temalı yatırımlar ve tabii ki altın, güvenli liman.
Kripto pazarı için de bir tahmini vardı sanırım.
Evet, iki bin otuzda on iki trilyon dolara ulaşabilir deniyor. Türkiye'de de S P K'nın yeni düzenlemeleri bekleniyor, o da piyasayı etkileyebilir tabii.
Biraz farklı bir alana geçelim mi? Yine ekonomiyle bağlantılı ama. Spor. Paris Saint-Germain, P S G Şampiyonlar Ligi'ni kazandı ya. Bu sadece sportif bir başarı değilmiş. Kulübe yaklaşık yüz on sekiz milyon euro getirmiş. Müthiş para.
Kesinlikle. Bu aslında şeyin Katar sermayesinin yıllardır yürüttüğü bir stratejinin hani meyvesi gibi. Spor üzerinden hem uluslararası alanda bir yumuşak güç yaratıyorlar, yani kültürel etki.
Hı hı.
Hem de ciddi ekonomik kazanç sağlıyorlar. Bu şampiyonlukla kulübün marka değeri, sponsorluk gelirleri, yayın hakları hepsi katlanarak artar. Turizme bile katkısı olur. Yani spor artık başlı başına dev bir ekonomik sektör.
Çok doğru. Bir de son olarak e, Ticaret Bakanlığı'ndan gelen bir uyarı var. Kaynaklarda da gördük. Banka hesaplarını para karşılığı başkasına kullandırma konusu. Buna çok dikkat etmek lazım galiba.
Hem de nasıl dikkat etmek lazım. Bu maalesef çok yaygınlaşan ve çok tehlikeli bir yöntem. Özellikle yasa dışı bahis paraları, kara para aklama gibi işlerde kullanılıyor bu kiralık hesaplar.
Yani kişi benim haberim yoktu dese bile.
Hiçbir faydası yok. Hesap sahibi o yasa dışı işlere aracılık etmekten sorumlu tutuluyor. Çok ağır hapis ve para cezaları var. Özellikle bu dijital finansal okuryazarlık düşükse insanlar kolayca tuzağa düşebiliyor maalesef.
Çok net. Hesap bilgileri, şifreler asla kimseyle paylaşılmamalı.
Kesinlikle. Altın kural bu.
Peki bu haftanın küresel ekonomik takvimine de bir bakalım mı kısaca?
TradingView gibi yerlerden takip edenler için nelere dikkat etmeli?
Bu hafta takvim bayağı yoğun, evet. Özellikle Cuma günü Amerika'dan gelecek tarım dışı istihdam verisi çok önemli. Yani kaç yeni iş yaratıldığı, bu Fed'in faiz kararını doğrudan etkileyebilir.
Hı hı.
Türkiye'de pazartesi TÜFE var dedik. Eğer beklentinin çok üzerinde, mesela aylık yüzde üçten fazla gelirse tekrar bir faiz artışı beklentisi doğabilir piyasada.
Avrupa'dan da P M I verileri geliyor.
Evet, onlar da Avrupa ekonomisi yavaşlıyor mu, resesyon riski var mı o açıdan önemli sinyaller verecek. Genel olarak küresel piyasalarda risk iştahı hala biraz zayıf, temkinli seyrediyor.
Pekala, bugün yani Türkiye ekonomisindeki güncel durumlardan e, küresel yatırım trendlerine, oradan spora, finansal güvenlik uyarılarına kadar bayağı bir tur attık. Görülen o ki finansal okuryazarlık ve dünyada olup biteni takip etmek hepimiz için, yani bireysel ekonomimiz için artık çok daha kritik.
Kesinlikle öyle. Teknoloji finansı o kadar hızlı değiştiriyor ki hem bu yeni fırsatları görmek hem de işte bu konuştuğumuz risklerden korunmak için bilgili olmak, takipte kalmak şart. Belki de dinleyicilerimize şöyle bir soru bırakabiliriz, değil mi? Bu sürekli değişen dijital ve ekonomik dünyada siz kişisel finansal güvenliğinizi sağlamak için en çok neye dikkat ediyorsunuz? Hangi adımı en önemli buluyorsunuz?
Güzel soru. Üzerine düşünmeye değer gerçekten. Gelecek hafta yeni kaynaklarla, yeni sohbetlerle buluşmak üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere.